Selamun aleyküm, hoş geldin, safa geldin mavişim. On günlük bana misafirsin. Misafire hürmet, saygı göstermek benim boynumun borcudur. Seni seviyorum. Seninle on gün bir arada konuşarak mutlu edeceğim. Bunun ismi Maviş. YouTube'dan da bütün sevdiklerime Maviş'i atıyorum. Maviş benim misafirim. Annesi tatile e, gidecek dokuzda akşam. Bu bende on gün misafir kalacak. Mavişimi çok güzel konuşturacağım. Sessiz mavişim. Mavişimle muhabbet edeceğiz. Bakın bakın YouTube'dan da Mavişimin resmini çekip herkese gösteriyorum. Mavişim hoş gelmiş, sefa gelmiş bana. Bak şu da salıncağım. Bak. Bakın arkadaşlar, şu da salıncağım. Bak Maviş oraya giriyor, orada yatıyor. Benimle konuşuyor. Şu da on, yine bir salıncağı. Taktadan yapılan bir salıncak. Maviş karpuz yiyormuş, üzüm yiyormuş. Annesi bana söyledi. Üzüm yer, karpuz yer. Ondan sonra ama yeşillik yer, salatalık yer. Ben de onları vereceğim. Mavişime, mavişim. Aşkım, aşkım, hadi konuş. Aşkım, Maviş. Şimdi biraz yabanilik çekiyor ama sonra birbirimize alışacağız. Mavişimin bakışlarına bak. Ben konuşuyorum, o beni dinliyor Maviş. Ses nereden geliyor diye.
Maviş. Konuş kızım. Hadi kızım. Maviş. Canım. Konuş. Aşkım. Konuş. Seni seviyorum Maviş.